Melih Gökçek döneminde yedi milyon üç yüz yetmiş beş bin euroya alınan iş makinalarının ihalesinde usulsüzlük yapıldığı tespit edildi. Marka ve model belirtilerek piyasa araştırması yapılmadan gerçekleşen adrese teslim ihaleyi Gökçek döneminde iki yıl için yüz elli ihale alan Çam Grup kazandı. Şu anda büyük bölümü arıza nedeniyle atıl durumda bulunan araçlar için dönemin yöneticileri hakkında suç duyurusunda bulunuldu. Bir günün haberine göre teleskopik döner yükleyici alım yılı olan iki bin on beşte yedi milyon yedi yüz yirmi altı bin dokuz yüz T L olan üç G eşik değerinin geçilmemesi için alım işi kısımlara bölünerek istisna kapsamına sokuldu. Satın almaya ilişkin kararlarda doğrudan bir markanın belirli modellerinin yer alması ve o firmanın Türkiye'deki tek satıcısının Çam Grup olması dikkati çekti. Böylece marka ve model yazdığı için aynı işi görebilecek diğer pek çok araç tedarikçisinin teklif vermesi engellendi. on sekiz Mart iki bin on beşte şirketin aldığı piyasa araştırması yapılması kararına rağmen bu karardan beş gün sonra ilk partinin, on üç Nisan iki bin on beşte ikinci partinin, yirmi yedi Nisan iki bin on beşte ise üçüncü partinin alımı yapılarak yaklaşık bir aylık süre içerisinde yedi milyon üç yüz yetmiş beş bin euroluk alımın tamamlandığı açığa çıkarıldı. iki bin on beşte yapılan alımla ilgili skandallar bununla da sınırlı kalmadı. Alınan araçların büyük bir bölümünün yazılımlarının satıcı firma tarafından özellikle kilitlenerek kullanılmak istense dahi kullanım dışı tutulduğu ortaya çıktı. Yazılımın tam olarak çalıştırılamaması ve diğer arızalar sebebiyle araçların büyük kısmı uzun süre otoparkta bekletildi. Garanti süreci içerisinde bu arızaların tamirinin muhatabın İtalyan üretici firma olduğu gerekçe gösterilerek yapılmadığı ve garanti süresinin dolduğu belirtildi. Belka'nın yönetimi ihaleyi alan Çam Grup yetkilileri ile dönemin şirket yöneticileri hakkında görevi kötüye kullanma suçu işlendiği gerekçesiyle Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu. Teleskopik döner yükleyici işinin dışında Melih Gökçek döneminde iki yıl içinde farklı şirketler aracılığıyla farklı iş kollarında toplam yüz elli ihale alan Çam Grup kamuoyunda beş günde bir ihale alan firma başlıklarıyla biliniyor.